Arkadaşlar aradığımız kapıyı bulduk. Siyah kapı, gizli kapı. İlkim. Gizli kapı. Arkadaşlar biz bugün burada niye toplandık?
Arkadaşlar bugün gizli bir şekilde okula gireceğiz.
Evet, biz bugün burada arkadaşlar, bu okulda bizi hiç kimse tanımıyor. Ne olursa ben çocukların yanındayım demek için geldim. Beni de kandırdılar bunlar. Şimdi bu okulun, Efe'nin iddiasına göre arkadaşlar bu okulda gizli bir kapı varmış. Biz de merak ettik, evde oturuyorduk. Ondan sonra Efe'ye dedik ki o zaman hadi bizi götürsene dedik. Efe de getirdi. Bakalım şimdi biz bu okulun etrafında gizli bir oda, gizli bir kapı arıyoruz.
Efe de getirdi.
Şimdi ilk önce okulun nereden gireceğiz? Sen bize tarif et.
Tamam gelin gidelim.
Tamam, biz gidiyoruz şu an. Efe, umarım başımıza bir iş getirmezsin. Ondan sonra annenle baban da ben uğraşırım. Annenle baban da ben uğraşırım. Hiç öyle. Geliyoruz.
Öğretmenler var.
Tamam mı? Gel. Buradan içeriye anahtarımızı atalım. Ay az önce ne oldu öyle? Arkadaşlar alarm çaldı. Sizin aklınıza uydum, ben de geldim sizinle. Neyse hadi.
Başka kapısından, başka kapısı var. O diğer taraf.
Başka bir kapısı varmış, oraya gidelim.
Ana kapıdan giremedik arkadaşlar.
Tamam, şöyle şu taraftan geçiyoruz.
Başka kapıdan giriş yapacağız.
Arkadaşlar.
İçeride güvenlik izin vermedi girişe.
Evet, güvenlik izin vermedi, alarm çaldı. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Güvenlik bize diyor ki sizi diyor polise diyor şikayet edeceğim diyor.
Evet gidin buradan dediler.
Evet, gidin buradan, sizi polise şikayet ederiz dediler.
Giremezsiniz dediler.
Ben de döndüm dedim ki ya dedim buranın dedim gizli kapısı varmış, ben de orayı söylerim dedim. Şimdi gidiyoruz. Evet.
Saçmalama aşkım, onu neden söylüyorsun? Gizli kapı olduğunu. Koş.
Aman benim düşmeyin, su burası.
Arkadaşlar kesinlikle burada bir şey var, kilitlemişler bu kapıyı.
Ben geçeyim mi buradan?
Kilitli mi? Bakayım.
Evet, kilitli. Yürü kapı.
Evet, kapı kilitli. İlkim sen bu aradan sağ.
Dur tel toka. Bekle dur.
Yok yok, atlama.
Sende tel toka var mı?
Tel toka, tel toka.
Tel toka. Dur tel toka bulayım da.
Annen çok iyi kapı açar kızım tel tokayla.
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Ya kameralardan kapıyı açmaya çalıştığımız görünürse.
Aa, kameralar da burada, evet.
Şuradan.
Kamera şu an burası görünmeyen kısım bence şu an.
Efe sen de bu okula daha önce gelip herhalde inceledin etrafı.
Yani.
Arkadaşlar şu an bir baksana. Elimizdeki anahtarlarla bu kilitli kapıyı açmaya çalışıyoruz. Buranın arkasında çok güzel bir dünya varmış.
Bence diğer tarafından dolanmak lazım.
Dur bir dakika, bir şuraya. Hii, dur kız, anahtarı kıracağım. Bekle dur. Şimdi şunu da deneyeceğim. Bakayım. Yok arkadaşlar, açılmıyor. Efe bildiğin başka kapı var mı girebilmek için içeriye?
Arka taraf, arka taraf, arka taraf.
Tamam. İçeriye girmek için başka bir kapı bulacağım.
Ama orası da kilitli olabilir.
Ay ben bu ekibi çok sevdim ya. Çok heyecanlıymış.
Ya neden tel almadık ki Ya.
Tel sopayla açardık orayı. Gidelim şuradan hemen. Of, o neydi ya öyle alarm nasıl çaldı Volki kapıyı açınca gördün mü? Nasıl alarm çaldı? Bunlar niye hiçbir şey söylemiyor ya? Efe bizi kandıran sensin.
Yürü.
Hadi kalkın gidelim, bildiğim bir yer var, gizli bir kapısı var dedim. Kalkın
Onlar şu an şokta.
Ben kilitli olduğunu bilmiyordum ki.
evet.
Kilitli oldum bilmiyorum.
Gizli bir yerin tabii ki de.
Ya mahcupluk seviyesi.
Yok burası tabela olması gerekiyordu. Burası gizli yere gider. Şimdi arkadaşlar biz... Ay burası da kilitli Volkan.
Değildir ya.
Değildir ya.
Buradan atlayayım mı?
Burası da kilitli.
Hayır. Ya Efe sen hani gizli yer var diyordun.
Yok atlama.
Bir gizli yeri göster.
Var da kilitli, ben ne yapabilirim? Ters olsa açardım.
Ya öbür taraftaki... Kızım içeride kalırsa.
Orada olmaz. Hayır, orada kalırsın. Geri çıkamazsın. Hayır.
Hayır hayır o tarafta kilitliyse kalırsın. Bir de zaten güvenlik bize gıcık oldu. Arkadaşlar ben de ona gıcık oldum. O zaman buradan çıkalım.
Ben bana göre.
Arka taraftan, arka taraf.
Efe bildiğin başka bir kapı var mı?
Arka tarafta bir kapı daha var. Ben gördüm.
Ya ben burada uğraşmaya başladıkça sanki bir şeyler anımsıyorum. Bana da bir böyle bir tanıdık geliyor.
Arka kapı. Dönün dönün arka kapıyı.
Anne kilitli kaldı.
Aha. <laughs> Açıldı.
Derler de bir de. Hadi gelin. Ay bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben bu kadar heyecandan karnım acıktı.
Şu anda bence devam edelim. Diğer taraftan girişten.
Oraya da bakalım. Efe sen önden gitsene.
Efendim.
Efe sen önden git. Senin arkandan geliyorum.
Hadi be yiğidim, hadi be.
Hadi Efe. Aslan Efe.
Şöyle demeyin, gaza geliyorum.
Efe. Efe bizi içeriye sokman lazım.
Atlarım şuradan bak.
Arkadaşlar ya içerideki hazineyi bulacağız ya da aç kalacağız, bilmiyorum yani nasıl yapacağız.
Bak orası benim beni. Aç kalacağım.
Şimdi burada hiç zannetmiyorum burada gizli bir kapı olduğunu.
Var galiba.
Çocuk parkı falan var burada ya.
Ya anne sonuçta bana.
Bizi nerelere getirdin Efe ya? Ne güzel evde oturup cips kola yapacaktık.
Şurada kapı var ki.
Efe eğer o kapıda kilitli çıkarsa var ya,
Kesinlikle kilitli.
seni kapıya ite ite açacağım o kapıyı. Çok merak ettim arkadaşlar. Efe dedi ki içeride neler gördün neler dedi, gizli bir kapısı var dedi. Burası da kilitli.
Neler gördüm bile.
Efe bravo.
Bütün kapılar kilitli.
Efe bravo. Gizli kapıyı bulamadık arkadaşlar. Ama Seval burada durur mu?
Versene anne, anahtarımı versene bir.
Durmaz. Al. Eğer var ya bir şey söyleyeyim mi? Yine alarm alarm çalarsa ben sizi bırakır giderim. Aa benim için burada olmaz.
Oha. Ver.
Asıl gizli kapı şurada. Değil mi? Volkan bir şey söyleyeyim. Sen de sanki bizimle biraz dalga... Gel İlkim. İlkim gel, bulduk kapıyı.
Koş kız koş.
Koş koş koş. Arkadaşlar aradığımız kapıyı bulduk. Siyah kapı, gizli kapı. İlkim. Gizli kapı. Efe diyor ki o kutsal kapıyı bulduk diyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer o kapı açılırsa ve biz içeride kalırsak
Evet. Ben buraya kadar biliyorum.
Ya.
Buradan sonrası bana ait değil.
sen buraya kadar mı biliyorsun?
Seval.
Ben buraya kadar geldim.
Şey bile yok. Anahtar giriş yeri bile yok buranın.
Teleport olacağız.
Anahtar giriş yeri bile yok.
Arkadaşlar bu nasıl bir kapı ya? Gizli kapı.
Anne çok acıktım.
İnanamıyorum.
Anne çok acıktım.
Teleport. Bir şey söyleyeyim, bence güvenlik zoomlasana.
Güvenlik.
Güvenlik bence bizi evet
Güvenlik geliyor. Güvenlik geliyor. Çabuk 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 çabuk.
Anne
Kaçın kaçın kaçın.
şikayet ediyor.
kesin.
Şikayet ediyor.
Anne kadın gerçekten telefona bakıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence onlar bizi şikayet ediyor. Aşkım bence bizi şikayet etti. Fotoğrafımızı çekti kadın, biliyor musun?
Etsin.
O ya bizi şikayet ederse?
Etsin. Yapacak bir şey yok. Suçlu Efe.
O zaman ara. Efe'nin annesiyle babasını arayın arkadaşlar.
Efe getirdi bizi buraya.
Beni ilgilendirmez.
Bizim bir bilgimiz yok.
Biz tanımıyoruz bunu. Bu kim daha gelmiş yanımıza yürüyor bizim.
Evet. Aynen öyle. Efe getirdi bizi buraya. Bizim hiç bilgimiz yok.
Tanımıyoruz ki biz bunu. Sen tanıyor musun yavrum?
Sen kimsin?
Tanımıyoruz ya.
Niye mi? Anımsatıyorsun da.
Arkadaşlar şaka şaka. Bu çocuk kim biliyor musunuz?
Şey gibi.
İlkimin tamı tamına 13 yıllık arkadaşı. Bebeklikten arkadaşı arkadaşlar. Kundaktayken tanıştılar.
Kundaktayken taşı.
Evet, en yakın arkadaşı.
Hazreti İsa gibi bebekten konuştu.
Efe'nin annesiyle babası da bizim en yakın arkadaşlarımızdan tabii ki de.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Zeki kadın.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, bakmamızı istediğiniz başka bir, benim aklımda bir yer daha var. Onu da çok yakın zamanda sizinle paylaşacağım. Volkan ben böyle yürüyorum, sen de böyle yürüyorsun.
Ben öyle yürümüyorum. Ben seni alıyorum.
Şöyle yap da ben böyle geleyim ben o tarafa.
Ben seni alıyorum.
Evet arkadaşlar, Efe ile birlikte başka hangi videoyu yapalım?
Ben fazla salıncak.
Lütfen yorumlarda yazın Efe'yi de. Sevdiğiniz bir İlkim'in arkadaşı dediğim gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.